Güzel bir sahne performansından sonra ödüller dağıtılmaya başlanmıştı. Heyecanlı bekleyişler eşliğinde ödüller sahiplerini buluyordu. Fakat bir şeyler yolunda gitmiyordu. BTS ödül alamamıştı. Şok içinde olan gençler evlerine dönmüşlerdi. Onların bu üzgün halini gören YEONTAN olanlara daha fazla dayanamayıp işe koyuldu. İlk olarak kılık değiştirmesi gerekiyordu. Hemen kendini kamufle etti. Artık kimse onu tanımayacaktı. Saat gece 2 idi. YEONTAN yavaş adımlarla Grammy salonuna gelmişti. Daha sonra sahneden geçip ödüllerin olduğu odaya girdi. Ardından hepsini alıp kaçtı. Fakat unuttuğu bir şey vardı. Güvenlik kamerası. Tam çıkacakken birden sirenler çalmaya başladı. Güvenlik onu yakalamıştı. Ardından polisi çağırarak onu adalete teslim etti. Bütün haberlerde o vardı. Herkes onu konuşuyordu. 2 hafta sonra mahkemeye çıktı ve hakim ona hırsızlık suçundan 10 yıl hapis cezası verdi. BTS çok üzgündü ama yapacak bir şey yoktu. Çünkü o hırsızdı. Suçunun cezasını çekmeliydi. Fakat bunların hiçbiri gerçek değildi. Çünkü bu bir rüyaydı.